Dört mü?
Evet, dört.
Kapa kapa.
Dörtlük bir masa mıydı burası Güneş Hanım?
Evet, dörtlük masa. Kusura bakmayın, dörtlük masa.
Haftanın en kötü masası benimki miydi?
Günü, günün geçti.
Bir saniye.
Gerçekten hayır, alakasızdır.
Bak Hasret bir şey soruyor.
Eğer gerçekten bak.
Haftanın en kötü masası benim masam mı?
Hayır, kusura bakmayın, hiçbir şey yok kızım.
Çünkü altı ve beş kullanmışsınız.
Kızım ne vardı ki?
altı ve beş
Doğru dürüst
Hiçbir şey
kullanmışsınız ya.
bir şey yok.
yok.
Günün geçti yani.
Allah söyle Allah. Ne yapacağım? Yediğim mi vereceğim sana yarın bu hediye?
Hayır, hayır.
Dur.
Yediğim mi vereceğim lütfen?
Tamam, altı ve beşi kullandığınız masalardan eksiğini öğrenebilir miyim?
Kızım bakın çok az menün, menün çok az.
Nesi
Ne az mesela?
Hiç
az ya?
Lezzetli, lezzetli,
fazla şey yok lezzetli. Hayır,
sekiz çeşit yemeğim
lezzetli,
benim hoşuma
vardı. Size
Hayır
gitmedi.
lezzet, lezzet.
yani şöyle
kaç çeşit vardı?
Benim hoşuma gitmedi.
söyleyeyim.
Ben böyle uygun gördüm, böyle verdim.
Mi, menüsü çok menüsü çok olup da şeyi sayısı çok olup da lezzetsiz olduktan sonra
Ben böyle uygun gördüm, böyle verdim.
Çok düşük ya.
Böyle uygun gördüm, böyle verdim.
çok düşük verdim. Ben sana altı verdim.
Ben öyle verebilirim.
Neyse Güneş Hanım, adalet var Allah.
Ben öyle uygun gördüm. Tamam, Allah var,
Yani şöyle söylüyorum, sizi
Allah.
adalet var.
kendi vicdanınızla baş başa
Çünkü ben ben dedim eğer
Allah.
bırakıyorum.
benim gelinimden üstün
Başka hiçbir şey söylemiyorum.
Tamam tamam.
yemek yapan olursa
Tamam.
Sakin ol.
verecektim.
Tamam. Dünkü, dünkü yemekler senin gelinden üstün müydü?
Verecektim. Benim gelin, tabii benim gelinimden, benim gelinim tabii ki bu yemekten üstündür.
Üstün müydü?
Kusura bakmayın.
Tamam. Tamam. Tamam, görecek işte.
Yarın göreceğiz, eğer bana üç gelmese gerçekten
Ben
Aa, üç mü?
adaletlisin. Ya
şöyle bir şey söyleyeyim.
Bir saniye.
üç puanı kaldı.
Üçü.
üç ve altı üzeri kaldı.
Yo, ben bu hafta üç görmek istemediğimi çok açık belirttiğimi düşünüyorum.
Benim bak dörtüm vardı.
Senin gelinin eğer benim gelinimden üstün yaparsa
Yemeği beğendim, dörtü vermedim.
Dur.
Evet.
kullanmam ama üstün yapmasa evet üçü hak edecek.
Nasıl sunumlar bekliyordu?
Sunumları da hayır bayağı sade.
Konfeti
İki tane tatlı aldı
Sen, sen, senin
patlatsaydım olur muydu?
getirdi.
Bir saniye
Ne
gelinin nasıl bir sunum
dur dur Hasret.
bir don...
yaptı?
Dur Hasret söyle söyle.
Bakar mısın kızım?
Çok güzel bir şey söyle.
Böyle meşalelerle konfeti falan patlatsaydım damak zevkinize daha uygun olur muydu?
Bakar mısın kızım? Hayır ondan bak kızım lütfen ben o ondan demek istemedim.
Şurada plof diye.
Bunları.
Tatlının, tatlının yanına en azından bir güzel bir ya dondurma koyman lazım.
<laughs>
Şekil vermen lazım da diyeyim, gördüğüm
Onun sunumu o şekilde.
Peki.
için biliyorum.
Çünkü senin adaletsiz olduğu dün öğrendim ben.
Hayır, adaletsiz değilim.
Tamam peki.
Ben